Çiçekliköy'de düzenlenen Cross Country Eliminator dağ bisikleti yarışları büyük bir çekişmeye sahne oldu. Ege Üniversitesi Bisiklet Topluluğu tarafından Türkiye'de ilk kez düzenlenen yarışlara çeşitli üniversitelerden 96 sporcu katılmış ve çeşitli kategorilerde mücadele etmişti. Ege Üniversitesi Dağ Bisikleti Takımı Kaptanı Hakan Arslan, alışılmışın dışında bir yarış gerçekleştirdiklerini söyledi. 5 ay süren hazırlık çalışmalarının ardından düzenledikleri yarışlara ilginin yoğun olduğunu ifade eden Arslan, ağır hava şartlarına rağmen Ege Üniversitesi takımının birinci olmasının kendilerini gururlandırdığını söyledi.
Müsabakaya toplam 21 üniversite katıldı. Gerçekten de zorlu bir mücadeleydi bizim için. Azımsanmayacak derecede zorlu bir mücadeleydi. Çünkü hava muhalefeti vardı, yağışlıydı. Normal alışılmışın dışında bir yarış oldu. Çünkü yağmur parkuru gerçekten zorlu bir hale getirdi. Çamurla mücadele etmek gerçekten aşırı derecede zorluydu bizim için. <clears throat> Ama yine de zorluklara göğüs gererek bunu başardık. Şu an bunu başarmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Ege Üniversitesi Bisiklet Topluluğu Başkanı Oktay Balıbansa, organizasyonun başarılı olmasında ekip çalışmasının ve desteklerin büyük öneminin olduğunu ifade etti. Yarışmaya katılan sporcuları en iyi şekilde ağırlamak için ellerinden geleni yaptıklarını ifade eden Balıban, organizasyon sonrasında yarışçılardan övgü dolu yorumlar aldıklarını belirtti.
İşte belediye, gerek Bornova Belediyesi gerek Ege Üniversitesi'nden aldığımız desteklerle herkesi memnun bıraktık diyebiliriz. <clears throat> Ondan sonra pazar günü zaten yarış günü olduğu için biz erkenden gidip parkurun işte tekrar düzenlenmesi olsun veya işte start finish'in kurulumu, işte hakem masalarıydı vesaire hepsini sabah sporcular oraya gelmeden hazırladık. Yarışta herhangi bir sorun olmadı. Tabii birçok insan düştü, kaydı çünkü çok çamurluydu etraf. Ama bunun dışında bir aksama, bir aksilik de yaşamadık. Başarılı bir şekilde yarışı sonuçlandırdık. Bütün sporcuları da akşam tekrar kendi yaşadıkları şehirlere, üniversitelere gönderip yarışımızı da başarılı bir şekilde sonuçlandırdık.